Hadi tek genne. Adamlara şey değil mi?
Oğlum çırılçıplağım ya.
Davay davay. Oğlum onuncu sezon Fatih.
Davay.
Destansı gösteriş.
Yapma.
Taksaydık on beşinci sezon Fatih şimdi yani neyse.
Yapma.
O, bir adamda on beşinci sezon Fatih var.
I need a weapon.
<laughs> Bizimkiler de şey P U B G partner.
Eskiler on beşinci sezonda var.
Kardeşim ben niye takmadım on beşinci sezon Fatih'i? Dur takayım ya hemen.
<laughs> Abi.
Biraz ya.
Ha.
Beni görmüyorsunuz değil mi siz? Tamam.
Ya.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Barış abi.
Lan Envin ne oldu?
Adamlar
Barış abi.
Ne oldu Envin?
Abi sana popülerlik atayım
I need a weapon.
Allah
ucu at bana.
Şöyle
kaçtı lan.
Popülerlik at bana, popülerlik.
Kaydı açtım açtım tamam.
Tamam tamam
Uçak Ruslardan
Bismillah.
atacağım atacağım hadi.
popülerlik isteyeyim mi lan?
<laughs>
Hadi istesene bir
başı
Dur dur.
yapabiliyor musun bakayım bir.
esnasında popülerliklerinizi atmayı unutmayın.
Give me popüler de.
popülerliklerinizi. Etek metek giymişler.
Hadi bismillah.
Ne yapayım?
Hello, hello. My Russian brothers, hello.
Barış abi kesin popülerlik isteyecek.
Konuşuyor mu hakikaten sen cidden?
Hello.
Bak bak konuşmadan belli.
Hello aleyküm, hello aleyküm Russian brothers. How are you?
Russian guys, my Instagram is egoistpati.
Uçağın hepsi bizde.
Um, send me popülerlik.
Ya böyle bir şey olamaz. Ben kapatıyorum sesi ya.
My Ar Arab, yo, Russian
Adam.
Davay davay davay
brothers.
Ben de alacağım.
davay davay davay.
Ne bende?
Um, I am at
Davay davay davay.
Yemin et.
I am at six.
Private private private. Başarılar.
Atro is number one and I'm gonna take number one. Okay?
I'm gonna kill you.
Um, Russian and Turkey brothers and we fuck the others. Yani Atros. Bye.
Oğlum alan alan çok iyi geçmiyor mu?
Adamlar şimdi bir kelime yanlış. Ülkeler arası kriz çıkartacak
Ozan sen atlatıyorsun.
Değil mi?
burada. Biliyorum kanka, sıkıntı yok.
Bir şey diyeyim mi? Barış abi. Barış abi o dediğimiz şey yatar büyük ihtimal.
Hı.
Adamlar rushlayamaz bize.
Evet evet evet.
Adamlar orayı oraya gidene kadar zaten
Alandan alandan yana şanslıyız.
Solumuzda var.
Alandan yana şanslıyız.
Arkadaşlar sıkıntı yapmayın.
İkili ikili atlıyorlar. Hadi.
Alacak.
bir de abi bir şey diyeceğim, tekrar rushlamayın be. Full rushlayalım. Dört rushlayalım.
Yok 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 yok.
Riske hiç gerek yok.
Aynen öyle, beraber oynayalım. Beraber. Barış'ın tipe bak Allah aşkına.
Aynen.
Altına ne giydin Barış?
Ben de.
Senin elbisen mi var o ne?
Kanka. Jack on Jones'taki şey ya.
Bela.
Aa, abi ya
Baksana.
Boxer.
dikkatim dağıldı Barış abi, öyle olmaz ya.
Dur lan dur.
Dikkatler dağıldı dikkatler.
Erken mi açsak biraz?
Adamlar sola alacak bu arada.
Solu alıyorlar evet.
Güzel güzel devam et devam et. İyi atlattık. üç kişiler. dördü görmedim.
Aynen biz bir tık erken.
Abi oraya oraya uçamayacağız gibi ya.
Niye uçamayacağız oğlum?
Dörtler.
Sol tarafa Allah karşı geçirmeyebilirim.
Bir dakika.
Abi ben burayı aldım direkt ya.
Burayı almazsa.
Alacağım. Barış
Al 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 al.
Önümüzü aldılar lan bunlar.
Kimleri de aldık buraya.
Oo, ben direkt V harfine geçtim.
Oğlum bu ne?
Yapma.
Oğlum.
E, o kötü oldu işte.
Siktir be.
Silah yok yani.
Adam D P mi vurdu direkt? Oo geçmiş olsun.
Oğlum buraya
What?
Oo.
geçmeseydiniz keşke.
Bir şey diyeceğim.
Bir şey diyeyim mi? Bayağı sıkıntı ya. Patladık, direkt patladık.
Oğlum herife de direkt D P çıkmaz ya.
Abi nasıl?
Bulat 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 sakin oyna.
Ben saldım abi.
Değil mi?
Sakin oyna.
Buraya geç buraya geçemiyorlar değil mi? Benim silahım yok kanka. Sakinliği bırak, silahım yok. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Gel abi gel gel gel.
Benim silahım yok.
Ben de bir silah arıyorum şu an.
Pompalım var sadece yani.
Hadi oğlum.
Buraya geçemiyorlar değil mi Ozan?
Geçiyorlar.
Nasıl geçiyorlar kanka?
Ya oğlum burası hot drop, hot drop.
Geçer.
Burada direkt fight oluyor.
Atladıktan sonra gidersiniz falan diyor Ego.
Tamam gidebilirsin şu anda, araba falan lazım.
Ben gidiyorum kanka. Yani kaçabilirsen sal. Bak benim elimde pompalı var. Çıkmadı yani. Kodumun silahı çıkmadı. Heriflere D P verdi.
Ben evden yana oynayacağım.
Barış abi bizim gelmemize gerek var mı şu an?
Hmm, araba lazım olacak sadece. Adamların eline direkt D P düştü.
Ya bizim
Abi herife direkt
bizim lootumuz iyi değil şu an. Gelip
Yok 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 sal. Bulat çıkabildin mi?
Oğlum lootları arttırmamışlar. Ben kaçtım kanka.
Bulat çıkabildin mi?
Ben ben kaçtım.
Tamam.
Ben kaçtım.
Anla ki oldu.
tamam gelmiyoruz abi o zaman biz.
Arkamdan kovalıyor lavuk ama sıkacak galiba. Evet evet koşuyor.
Arabayla seni alabilecek miyim diyeceğim. Araba da çıkmadı. Gayet güzel. Tamam. Tamam.
Ben G G'yim.
Ölmezsin ya.
Uzi sıkıyor.
Oğlum adam D P.
Uzi sıkıyor. Oğlum D P de yok abi.
Hoppa! I am dead.
Ya ben öldüm.
Kaldık tek.
Yani büyük ihtimal öldüm. Herif bana rushlıyor. Ve bandajlanıyorum ben şu an sadece.
Sen nereye kaçırdın adamı?
Hmm.
Yok kanka D P vermiş. Bu kodumun oyunu bize vere vere zaten M on altı verir ya.
Evet. Bana da Uzi falan verdi ya. Şimdi ver. Burada loot'u ver. Burada loot'u ver ama.
Yok abi. Ya bu nasıl bir şey sistem anlamış değilim yani. Gerçekten aklım almıyor yani.
Adamların mantıken oynaması gereken yer şu an burası.
Abi bir de benim çıktığım yerde
Tamam oğlum, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Olur böyle şeyler. Ne yapalım?
Alo. Alo alo Barış.
Barış abi.
Kanka bizimkiler biraz fena düştü. Gitme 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 gitme.
Geliyorum, seni almaya geliyorum.
Ben şeydeyim. Ee, Puçiki'nin hemen altındayım. Anladın mı?
Ee, bir tarif edebilir misin bana?
Bu şey Skull'a gidilirken ki evler var ya. Üç katlı.
Evet.
Bir de iki katlı karşılıklı evler var. Oradayım.
Tamam, seni almaya geliyorum ben.
Hangarlı. Okey.
Hangarların oradasın değil mi? Hangarın oradasın.
Aynen hangara geçiyorum, hangara geçiyorum.
Tamam. Kanka otur, uslu dur. Çay kahve iç sen, keyif. Sigarandan iç biraz. Ben geliyorum. Canını da sıkma.
Takımımı vurdular, bir şey yapamadım ya.
<laughs> Kanka biz biz gelecektik de yetişemeyiz diye gelmedik bu arada.
Kanka adam ya adamlar D P aldı, bizim iki kişiyi düşürdü direkt ya. Üf.
Canınız sağ olsun, canınız sağ olsun. Ben biraz takla atıyorum ama öyle düşünmeyin yani.
Arabam var, arabam var. Şu an burada araba var.
Var mı? Gelmeyeyim mi?
Lootlayacağım. Loot, yo yo gelme gelme. Lootlayacağım burayı.
Okey.
Siz neredesiniz şu an?
Ben farmın üstündeyim kanka şu
Farm.
Ben de farmdayım şu an.
anda.
Ben de.
Kanka o zaman mantıken.
Bize katıl Barış gel, bizle oyna.
<laughs> Aynen aynen, siz, siz odaya geçmek lazım.
Gel gel. Yan, yan çar gel gel.
<laughs> Barış Bey'in yeni takım hayırlı olsun.
Barış bilerek onları sattı kötü takım diye bizle oynamak istiyor.
Ya yok ya.
<laughs>
Kanka Furya üç katlı eve atladığı gibi direkt D P buldu herhalde çatta. Direkt bizim iki kişi indirdi.
Aga be.
Geliyorum School'a doğru. Neredesiniz?
Sukullu işin ne oğlum farmda?
Farmdayız farmda.
Farmda mı? Toki'de değil misiniz?
Yok uçak uzak ya orası, gidemedik oraya.
Yok oğlum uçak oradan geçmedi ki, gidemedik ki oraya biz.
Tamam ben Toki'ye duruyorum o zaman. Toki'yi alamıyorlar diye biliyorum.
Yok gelemiyorlar oraya.
Ee, Toki'yi alamıyorlar ama gerek var mı orada takılmana?
Ben Toki'yi lootluyorum kanka.
Tamam.
Of ya. Çocuk çocuklara üzüldüm ya.
Ben sekize attım bu arada, alamadım.
Evet anlık ya.
Fuck man.
Ben size doğru geliyorum abi farmdan.
sekiz x var burada bir tane daha. sekiz dört.
Allah'ım üç bulamadım delireceğim.
Memo dört.
Evet lootlar çok kötü bu arada.
dört var ya, istemiyorum.
Lootlar evet ya. Sözde arttırılmış ama ıh yani.
Adama D P çıkmasını ben ayrı beğendim.
Çok unlucky o da be. Vallahi çok unlucky ya.
Ben bizimkilerin birazdan şeyi tutarım. Morali yükseltirim de. Benim olduğum yer kasıyor bu arada.
Kanka şu an kasması bir etki yaratmıyor bize. Oynayamıyoruz çünkü fight atamıyoruz. Hani gelsek vuramıyoruz orada. Bizim ekip sniper yok değil mi?
Yok.
Yok abi, S K S var ya.
Yok abi. D P Uzi'yim ben.
Of of. Yo ama M dört verme ha oyun. Sakın ha sakın.
Kanka yeni buldum ben de biliyor musun? Kafayı yedim anasını satayım.
Benim olduğum yer efsane kasıyor.
Memo üç x var burada, gelsene.
Buldum tutursam buldum.
Sen school tarafında mısın?
Evet. Böyle bir kasma yok.
Komp görürseniz fazla.
Araba e, Rozhok Tepesi. O arabalar toplanıyor oğlum buraya.
Abi biz de buluşalım o zaman bence.
Rozhok Tepesi'nde iki araba toplanıyor şu an. Size be kapatacağım.
Bizim buluşmamız lazım ya.
Farm'a geliyorum.
Gel gel farm'a gel artık, yanındayım.
Sadece tek bir sıkıntı var.
Yanındayım, dokunmasın.
Arabadayken sıkınca ben sizin takımda...
Arkadaşlar neredesiniz Ego?
Farm.
Ee, abi biz farmdayız.
Farm tamamdır.
Fuck değil abi.
Farm.
Ee, <laughs> Ba- Barış.
<laughs> Hadi hadi görüşürüz.
Ha.
Eyvallah. Dikkat etmen gereken bir şey var. Kendini riske atma. Düşersen kaldıramıyoruz seni.
Tamam kanka, okey. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Arabada ben sizde...
Kanka bir şey diyeyim, senin yayında da drop oluyor mu? Nono'da bir sıkıntı var ha.
Yo, Nono'da bir sıkıntı var. Genelde Nono'da. Ama takılmıyor aslında yayın.
Bende sıkıntı yok ya. Bende de işte hiçbir bitrate problemi yoktu arkadaşlar. Nono'da ya.
Nono'da abi. Nono'dandır. Nereye atıyor airdrop'u? Airdrop bizim tarafa atılıyor galiba.
Yanımızda aynen.
Bizde mi? Alıyoruz biz abi drop'u. Alsana Memo beni.
Kar buldum ben.
Memo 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 Memo.
Attı size abi, aynen aynen. Alın siz onu.
Tam tam alıyoruz.
Benim sadece hayır soracağım soru o değil.
Birader arabayı al gel.
Chat size de sorayım da bir şey vardı ya bu. E, arabada beraber giderken sıktığımızda vuruyor değil mi bana?
Kanka bizim arabada gelmeyeceksin sen.
Hasar alıyorum ben.
Evet evet.
Okey, doğru. O olay var.
Beni alsanız abi.
Ama man squad. otuz iki kill. Hızlı kırıklar.
Ivzık kılık.
Yok, sniper kapatmışlar ya, ben onu anladım şu an.
Ben şuradan A V M'mi çözüyorum abi, rahat ol.
Ben kar buldum.
Ben size doğru geliyorum arabayla.
Çato, senden kar doksan sekiz alsam olur mu?
Memo kaskı al. M iki yüz var burada.
Olur abi.
Kanka ben alacağım onu. E, mini versem sana.
Hayır, A V M çıkarsa sen alırsan drop'tan diye
Bakıyorum.
Ha yok çıkmadı yavrum ya.
diyorum. Okey, al al.
Çatı seni almaya geliyorum ben.
Çatı sana geliyorum.
Gel abi.
Ben nereye geleyim?
Sen beni al Caner.
Chatlere bir kalp atın ya. Moralimiz yerine gelsin. Mermi de salsana abi.
Ya tamam.
Abi şu mermileri de alsana.
Oo mini nice.
Ben okuyayım ben okuyayım.
Ben de mini kullanıyorum
Onları ben aldım.
Ee, gelin benimle.
abi şu an.
Siz neredesiniz Barış?
Kanka ben neredeyim biliyor musun? Shel- Shelter'ın altı var ya.
Oğlum bizimkiler takla attı. <laughs> Dur dur düzelteyim dur dur.
Shelter'ın altındayım ben bro.
Durun durun. Arabanızı düzelteyim.
Abi Allah aşkına, Allah rızası için M dört yüz on altı ya.
Lan!
Bura ne yapıyorsun bura?
Barış bırak çatoya. Ha tamam.
Ö- önümde öldü.
Bura geldi bizim, bizim arabayı çalmaya kalktı, beni ezdi sonra.
Kardeşim alo.
Ay ben bir tık chat, ben bir tık One Man Squad mantığıyla oynayacağım. Ee, Bizim takımlara karşı değil de yani bir tık normal bir one man squad yaparken ne yapıyorsak onu yapacağız yani. Şu an öyle bir durum var. Sadece silahımı almaya çalışıyorum. Yani silah M dördümü falan bulsam çok iyi olacak şu anda. Bulamıyorum gördüğünüz gibi. Bir altı x daha var. Ben bunu herhangi bir ihtimale karşı alacağım. Neden diyeceksiniz? Söyleyeceğim şimdi. Çok mermi gidiyor gerçi. Atmamak lazım. beş elli altılar da şeyden dolayı. iki M dört yaparsam gibisinden. Ee, sekiz x'lere bak. Aha. Mini'yi salmayalım o zaman değil mi? Mini'yi salmayalım abi. Tamam. Mini'yi salmıyoruz. Okey. M dördümüzü bulduk. Gayet güzel. Başka bir eksiğimiz var mı? Hayır. Şunu üçe çektiğimiz zaman. Şu an biz artık fight yapabilir durumdayız. Yani şuradan birazcık daha mermi yok muydu? Tamam. Seviye üç çanta varmış. Bir drop daha geçiyor.
İkinci alan kapanacak, üçüncü alan gelmiş olacak.
Kanka bir, bir drop daha geçiyor. Drop'a gidiyor musunuz?
Neredesin? Biz seni almaya geldik.
Hemen dibimde.
Drop solumuzda.
Adamlar red zone'a düştü. Abi takım red zone'a
Oha.
Aa!
gitmedi, düştüler sadece.
Hadi be, ölseler de çok iyiydi. Sen neredesin?
Red zone'a Arap re, şeyi var.
Biz seni almaya geldik.
Ben şey bak drop var ya, drop'a doğru gidiyorum.
Hadi drop almayalım.
Atmış fişek atmış.
Drop var, drop var önümde.
Tamam geliyoruz geliyoruz baba.
Fatih size gelelim mi? Burada da drop var. School'da.
Alın alın, alabiliyorsanız alın.
Burada şimdi adamlar bize sıkamaz değil mi?
kırk saniye var Çato, dönerken bizi vururlar, gitme gitme.
Yok tamam.
Memo geldik oğlum, drop burada.
Kanka daha ikinci alan kapanacak.
Kanka kapandığı anda başlıyor işte, üçüncü alan gelmiş oluyor.
Burada drop yok muydu?
Bu siz misiniz?
Evet evet.
Al Barış abi yelek al.
Zencisin değil mi sen?
Abi.
Drop önümüzde abi, önümüzde.
M iki bırak.
Önümüzde.
C kıyafet almayın.
Sol.
Cili suite almayın bu arada.
<coughs> Evet evet
Vezir.
Yok yok almadım ben.
yasak.
M ikiyi aldınız mı?
Bende vardı zaten sabah yani ilk zaman almıştım.
Abi mini'yi bırakıp M iki alsam yoksa sniper olarak bilemedim.
Sniper'ı kullanmadık ya.
Dürbünün var mı?
Dürbünün varsa kullan.
Saldım ya M ikiyi.
Şimdi bu iki saniye sonra fight serbest mi? Şu an itibariyle fight serbest mi?
Ay ne alakası var oğlum? Bir alan, ikinci alandan sonra bu daha ikinci alanın başlangıcı, birinci alanın bitişi bu. Yok, ikinci alanın başlangıcı bu.
Ya kapanacak sonra başlıyor değil mi?
İkinci alım başlangıç.
Evet evet.
Aynen öyle.
Biz bu arada şey yapalım mı?
Ne?
Toplanalım mı?
Kanka ben iki biyi çektim ya.
Toplanmamız lazım.
Barış sen misin bu?
Araba! Aa! Lan drop gelecek üstüme.
Ne oluyor ya?
<laughs>
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Aklım gitti drop'a öleceğim diye.
Oluyor mu lan öyle bir sahne cidden?
Oluyor oluyor. Vallahi aklım gitti. Gel.
Kanka ben M ikiyi aldım. Yapacak bir şey yok şu an.
Kanka benim plakaya bak. Benim plakayı takip et. Oğlum büyük işim geldi var ya, deliriyorum şu anda.
Barış abi drone yapıyor.
Benim de benim de. <laughs>
Koltuk değiştiriyor.
Artık o öndeki iki araba var orada. İki araba park etmiş. Kim onlar?
Bizden olan bilirler mi? Ama bizden bizden desen yok. Bizden desen yok.
Desensiz, desensiz güzel.
Ego neredesiniz?
Geldik abi, yanınızdayız.
Geldiniz, tamam tamam.
Top, dobarlanalım abi, dobarlanalım burada.
Ne yapıyoruz abi şimdi?
Bence toparlanıp bekleyelim burada.
Tamam. Barış, buralar şeydeymiş. E, shelter'ın oradalar. Onları da çağıralım mı buraya?
Ee, gelsin gelsin. Full, full olalım ya.
Tamam tamam çağırıyorum. Çağırıyorum tamam.
Çok sıkıntı. I am fucking solo.
Abi fişek, Toki, Toki fişek.
Çek, onlar attı, onlar attı.
Onlar attı. Toki bizim bölgemiz ama eyvallah abi.
Aa, e geçtiler ama alan kapanmadan gerçi geçtiler.
Evet evet.
Çok sıkıntı.
Şu an itibariyle fight free değil mi?
Aynen.
Fight free mi?
Arkadaşlar, çekilişiniz sona erdi. Ben bir tane daha Royal Pass veriyorum size. Vereceğim. Şu an yani burada bittik. Takımın ölmesi kötü oldu. Onların elinde olan bir şey değildi gerçekten. Yani uçağın rotasyonundan atlayışımız, şeklimiz, onların eline silah gelmesi kötü oldu. Benim şu an burada pik yapmamam lazım. Şöyle ee, bir tane daha Royal Pass çekilişi başlattım. Bilginiz olsun. Rakobay teşekkür ederim. Ne yapacağım bilmiyorum vallahi. Siz söyleyeceksiniz. Ne yapayım sizce? Çekilişi başlatmak geçersiz diyor şu an. Bekleyeceğiz. Ne yapalım sizce? Bir dakika. Saldır mı? Saldır diyen var. Solo iki kill. Herkes bir kesim. Bok yedik. Arap taktiği. <laughs> Alo.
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 Kanka. Alan.
Ha. Hop. Ne?
Beyler bir duyuru yapacağım da. Might'ta değilsin.
Beni alsana. Beni al hemen. Beni al hemen.
Arka vuruyor, arka vuruyor.
Beni al hemen Caner.
Geliyorum geliyorum.
E, veziri de düşürdü.
Baygın bir.
Ben safe'teyim.
Nerede? Ben seni kaldıramıyorum ki.
Caner yanındayım.
Çatı alıyor.
Ee, beni çıkıp almanız
Ay, Caner alıyor musun?
Çatoyu alıyorum şu an.
lazım. İki tarafta vuruyor beni.
Neredesin? Neredesin?
Neredesin?
Neredesin?
Yukarıdayım ben, konteyner. Sen beni alamazsın.
Abi sen, sen alamıyorsun.
Tamam sis atacağım. Sis sis. Neredesin?
Memo oraya nasıl çıkacağım?
Ee, diğer taraftan dolaş kanka. Yürü geç oradan.
Nereden?
Çık yukarı. O yediğimiz zıpladığın yere çık.
Push geldi.
Evet.
Push geldi. Push geldi. İki buggy push geldi.
Aksiyondur bu arada.
Abi atladım aşağı. Alın aşağıdan beni o zaman. Can çabuk.
Ben bayıldım. Ben sattım. Büyük sattım ben burayı.
Kıyafetsizlere bakıyorum ben şu an.
Ben G G'yim ha.
Ben de G G.
Ben yanlışlıkla jump attım ya. Benim üstüme bomba atabiliyorsanız dört kill var. Benim üstümde.
Benim üstümde dört kill var.
Benim molotof attım ama.
Ben smoke'un içindeyim. Çato bir delilik yapsana.
Efendim abi.
Çato bir delik yapsana, atla smoke'un içine gel beni kaldır.
Tamam geliyorum.
Abi Alihanlar geldi şuraya ama. Çok tekimli şu an.
Bir smoke daha atalım mümkünse buraya. Helal Çato.
Kanka bir yerini görsem, bir yerini görsem halledeceğim.
Abi iyi oldu abi.
Yapma. Yapma yapma yapma. Yapma. Ben kötü sattım ya.
İçeri geçsin bizimkiler.
Çok güzel sardılar.
İçeri geçsin bizimkiler. Ah tamam dur dur pardon.
Lan çok güzel taktik yaptık ya.
Satıyorum satıyorum bizimkilere.
Biz bittik ha.
Hayda.
Vallahi biz bittik.
Burada kim var? Kimin takım var?
Yanlışlıkla space'e bastım ya.
Alihan sis atan benim kafanıza, egolar da bitti.
Tamam abi.
Ben içerideki M iki yüz kırk dokuzlu.
Duyuyorum adamları. Bomba geldi bir tane, dikkat.
Tepeden bir baygın aldım.
Süpersin süpersin. Sol arkaya dikkat. Alihan.
Bunlar arkadan.
Ara, arabanın arkasında, arabanın arkasına bir nade atıyorum, uzak durun.
Tamam tamam süper. Benim neydim bitti. Ben şu yerime geçiyorum bir.
Baygın gelebilir, baygın gelebilir.
Bomba geldi. Bomba, bomba geliyor abi. Dikkat edin.
Abi şu an ben niye görmüyorum ya?
Abi adrenalin.
Bomba geldi bana. Kaçtım.
Abi şu an hiçbir yerde bir şey gözükmüyor. Adamlar o köşeyi aldılar değil mi Alihan? Garajın arkası.
Evet evet o köşedeler abi, sizin arkasındalar evet.
Abi bomba.
Oradan üç adam baydım.
Tepe hala var.
üç adam baydım, birini bitirdim.
Tepe hala var.
Bir bomba atabilsem oraya güzelce.
Hala bomba geliyor abi.
Onlar bomba atıyor. Fena bomba atıyor.
Evet.
Arkayı sisliyorum. Şurayı sisleyeceğim, bizi görmesinler.
Düşürdüm bir düştü düştü bir düştü. Evet.
Ben fightlayacağım artık ya.
Kaçtı bir araba
Kızım.
Abi abi dikkatli dikkatli dikkatli.
kaçtı, bir araba kaçtı gidiyor.
Okey aynen, aynen onlardan da kaldım, gidiyorlar.
Lan adam içeri girmiş.
Nerede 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 nerede?
Aa, bizim binaya girmiş adam.
Neredesin?
Fuck.
Bizim iki katlı bina mı?
Abi
Abi gelsenize
Evet.
inanılmaz.
oynayın oynayın. Bizim takım bizim takım.
Ben haberim yok yanımda bizim var
Bizim takım adam üst katta.
Geldim geldim geldim.
zannediyorum.
Geldim geldim geldim.
Arkandayım abi. Geldim.
My bad, my bad.
Bomba attı. Dikkat.
Arkada sal. Abi arkada sal ya.
Oynuyorum oynadım oynadım.
Arka düşürdü beni.
Geldim arkandayım. Vural arkandayım.
Yok burada yok burada yok burada
Bir dakika.
Ön geldi.
yok abi.
Abi.
Aa şuraya çıkmış buraya çıkmış.
Ön arka dolu ya. Duvarın önünde şu an.
Aldım.
Tamam.
Bir dakika.
Oo, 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 oo.
Alihan dikkat et. Alihan dikkat et. Ay içeri girdiler içeri girdiler.
Ben.
Alihan sana geliyor Alihan geliyor. bir iki üç kalabalıklar kalabalık.
Ah be. Abi oraya girmemeliydik ya.
Abi Barış abi üst katta dedi bizim eve girdi deyince ben or...
Kanka.
Evet oraya girdiler kanka.
Lavuk nereye çıkmış?
He, herkes gitti mi
Abi nereye çıkmış
Oraya
orada?
gördünüz mü?
bizim oraya girmememiz lazımdı ya.
Öldüm ben.
Herkes öldü mü orada?
Öldük. Orada öldük.
Ben orada bombalar geliyordu.
Sana bir şey söyleyeyim mi Vural? Oraya girmesek biz onları çok güzel aralardık ya. Çok güzel darlardık.
Kanka ben ka- kafam şöyle Barış abi içimize girmiş.
Abi.
Yani tek tek sandım. Dedim hani onu hemen yok edelim oradan. Adam duvarın arkasına geçmiş. Yani garajın üstüne çıkmış. Orada
Yeah.
Sağlık, sağlık olsun, sağlık olsun.
üçüncü şahıs yapmış.
Sıkıntı yok. Güzeldi.
Aynen öyle.
Sağlık olsun.
Güzel, çok güzel fight çıktı. Sağlık olsun.
Çok güzel fight çıktı. Son durum ne?
Hiçbir hiç kimseyi izleyemiyorum şu an.
Abi
Şu an hayatta kimse var mı şu an? Yok herhalde.
kaç baydım ben ya? Ben kaç bay oraya bir, abi dört falan baydım.
Üç, dört.
Bir tane leş çektim.
Alihan- Alihan fena baydı da orada.
Orayı bir alsak var ya.
Bir, bir takım kaçtı oradan. Ya ben de şey oldu.
Ya duvarın arkasına geldiklerinde var ya. Yani tavan dedim,
O garajın arkasına çıkan Abi iki yüz I Q ya.
Sonradan iki takım oldular ya.
Abi,
Abi bir şey söyleyeceğim. Adamlar direkt dağıldı yalnız.
Bir- bir, bir şey diyeceğim. Bir toplanır mısınız arkadaşlar?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Ya aşağı toplansanıza bir odaya yayın odası falan.
Buralar öldü mü?
Öldüler diye biliyorum. Bitti, herkes gitti. Yayın odasına gelsenize bir şey anlatacağım.
Geliyorum.
Hop. Bir dakika gelsinler abi. Anla ki ya. My bad, sorry. Ben siz de biliyorsunuz. İşte böyle turnuva böyle sıkıntı oldu. Ben hiç girmeseydim, keşke yakınlaşmasaydım, uzak uzak oynasaydım. Ne diye, ne alaka diyeceksiniz. Şey abi çünkü orada yanımda Jimmy ya da birisi vardı. E, adam garajdan çıkmış. Yani ölmüş o. Ya da diğer eve geçmiş. Ya ben o rotate'i atamadım. My bad oldu orada. So özür dilerim chat.
Ama bir duyuru yapacağım şu yayınlarla alakalı. Yayın...
Buğra bir şey sıkıntısı var. Adamlar bizim bölgemizden bize bastı bu arada. Bunu da bil.
Ya bir de şöyle bir şey var ki hiç beklemediğimiz bir anda direkt arabalarla falan geldiler.
Abi, Şey, o, O ayrı, o güzel oynayıştı da ama bizim, Bizim bölgemizden değil başka bölge, hani bizim bölgemizden çıkıp
pozisyon alamadık yani. güzel, evet, hızlı.
evet, evet, Direkt sağ bize yani.
vurdular. Bu yasaktı bu arada.
Direkt sağ taraftan
Bak, Hakem Bey nerede?
Ya, kötü oldu.
Biz bunu Hakem Bey'e söyleyelim bir kere bence. İkincisi e...
Burak sen bir konuşsana şu yayınların hiçbirini
Yayınlarla ilgileniyorum abi. Asıl benim önceliğim o şu anda. Ee, onunla ilgili şey yapacaktım. Bak e, mobille alakalı şöyle bir durum var. E, aşağıdaki çarktan ya da e, browser'da alternatif hat seçiliyor bizden biliyorsunuz. Alternatif hat çalışıyor şu anda ama ana hatta problem var.
Chat'te de sıkıntı var galiba.
Özellikle mobili alternatifi denedim. E, şu an inanılmaz bir yoğunluk var muhtemelen.
Nono'da bir çökme var şu an.
Evet çöktü abi. Ben ana sayfaya bile tıklayınca...
Abi ben hiçbir şey yapamıyorum Nono'da şu anda.
Evet.
Şey ya.
Kendi yayınımı açamıyorum.
Bu arada turnuvayla alakalı ben Burak abilerin nasıl öldüğünü bilmiyorum ama bizim orası güzeldi ya. İyi fight döndü.
Güzeldi ya. Ellerine sağlık.
Evet evet. Ya hızlı oynadılar, o çok önemliydi.
Ben
evet,
bizi alan adam, bizi alan adam çok iyi oynadı.
ya, Sağında sekiz kişi üstümüze
Aynen, sağında
Abi
arkadaşlar bu bir Nonolive organizasyonu. Nimo'da da olan organizasyonlara biz katılmıyoruz. Ee, bilginiz olsun. Yani şunu spamlamayı bırakırsanız sevinirim. Yani yoksa kendi kendinizi yorarsınız. Ellerinize o el parmaklarınıza yazık. Anladınız mı? Biz bunu çoktan kullandık. Nonolive'ın organizasyonu. Nonolive'ın yayıncıları katılıyor. Teşekkür ediyorum.